Sinemaya gideceğiz.
Yavaş.
Sinemaya gideceğiz. Sinemaya gideceğiz.
Sinemaya gideceğiz, sinemaya gideceğiz.
Sinemaya gideceğiz. Sinemaya gideceğiz.
Seni de almayacağız.
Sinemaya alacağız. Sinemaya gideceğiz.
Sinemaya gideceğiz ve seni almayacağız.
Sinema.
Çünkü senin sivilcelerin var.
Çekmeyin lan. Çekmeyin lan. Kardeşim tamam.
Sinemaya gideceğiz, sinemaya gideceğiz, sinemaya gideceğiz, sinemaya gideceğiz.
Gideceğiz. Sinemaya gideceğiz. Sinemaya gideceğiz. Sinemaya gideceğiz. Anne gel.
Sinemaya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Tamam. İstemiyorum. İstemiyorum tamam.
Anne hadi otur.
Sen de gel dostum.
Abi tamam istemiyorum.
Oğlum o burnunun üstünde kaçak kat çıkmışlar.
Çekme.
Dur çekmem lazım. Gel gel, o ne lan? La yoktu o, gel.
Tamam abicim.
Yoktu.
Çekme istemiyorum ya.
Merak ediyorum. Merak ediyorum. Dur. Dur.
Bak.
Dur Allah aşkına dur. Aa, bu ne lan? Anne! Çocuğumu estetiğe mi yollasam burnunun şekli bozulmuş.
Ne?
Hokka gibi burnu bozulmuş çocuğumun bak.
Ne olmuş lan?
O ne lan hakikaten?
Bu mu?
He.
Ha bunu mu?
He.
Ha o gözlüğü koymaktan oldu öyle.
Yok devenin nalı.
Evet.
Herkes gözlük takıyor oğlum.
Abimin
Tamam abi çıkar mısın?
Senin burnunun yamulmaya meyli varmış.
okka gibi bir burnu bozulmuş.
Tamam abi yeter.
Çok ayıp anneye, anneye.
Yeter ya. Yeter.
Tamam kapatıyorum ya.
Bu haneye tecavüz ya.
Ya kapatıyorum ya, tamam ya.
Yeter be oğlum.
Tamam ya. Bir şey mi yaptık? Rahatsız mı ediyorum birader?
Evet.
Abimin sokak burnu var.
Sinemaya gideceğiz.
Anne tamam yeter.
Anne kız günü yapacağız. Oyuncakçıdan çıkmayacağız.
Anne tamam tamam tamam.
Aa, çok sıkıcı.
<laughs>
Kapatamıyorum.
Bam.
Niye kapanmıyor lan?
Yapma abi.
Bam.
Harbiden niye kapanmıyor?
Tamam abi yeter.
Bam.
Tamam abicim yeter.
Ya boynuma sen öyle bir şey yapamazsın.